Efendim, kadın olmak maalesef gerçekten çok zor ama dünyanın her yerinde. Şimdi İstanbul'da tacize uğrayan bir kadının yardım çığlıklarını ekrana getireceğiz. Hilal Yılmaz uzun zamandır kendisine saplantılı Uğur Çırak'tan ölüm tehditleri alıyor. Uzaklaştırma kararına rağmen defalarca tacize uğradı. Önü kesildi, evi silahla basıldı hatta ve genç kadın ölmek istemiyorum diyerek gözyaşları içinde yardım istiyor.
Ya ben her yerden engelliyim, hala aynı numara, engelli numara çalıyor hala, beni tehdit ediyor.
Yürüyemeyeceksin. Kaydet. Seni bacaklarından vuracağım oğlum. Diz kapaklarını.
Daha dedim ne bekliyorsunuz dedim. Kimse bir şey yapmıyor.
Hilal Yılmaz, kadın cinayetine kurban gitmek istemiyorum diyerek gözyaşları içinde yardım istedi.
Kimse bir şey yapmıyor. Kimse bir şey yapmıyor, farkında mısınız?
Kendisine platonik aşk besleyen Uğur Çırak, Hilal Yılmaz'ın hayatını kabusa çevirdi. Sevgisine karşılık bulamayan adam genç kadına yapmadığını bırakmadı. Alışveriş için gittiği dükkanı basıp silahla tehdit etti. Arabasına saldırıp zarar verdi. Hatta genç kadının evine girip zorbalık yaptı.
Polisi aradım artık. Ya dedim bu adamı kaç kere şikayet ettim ben dedim. Arabama saldırdı saldınız dedim. Gitti bir dükkana silahla saldırdı dedim, saldınız dedim. Benim evimi uzaklaştırması varken saldınız dedim. Daha dedim ne bekliyorsunuz dedim.
Genç kadının şikayetleri de sonuç vermedi. Saplantılı aşık şikayet üzerine gözaltına alındı. Ancak karakoldan çıktıktan sonra da ölüm tehditlerine devam etti.
Yürüyemeyeceksin. Kaydet. Seni bacaklarından vuracağım oğlum. Diz kapaklarını.
Genç kadın sosyal medya hesabından gelen tehdit mesajlarını da paylaştı. Ölmek istemiyorum diyen Yılmaz sosyal medyadan yetkililere seslendi, yardım istedi.
Şey, interneti açamıyorum. İnterneti açtığımda da sürekli arkadan arama geliyor. O yüzden uçak modunu alıp video çekeyim dedim.
Hilal Yılmaz'ın tek isteği kendisini ölümle tehdit eden Uğur Çırak'ın tutuklanıp en ağır cezayı alması.
Kimse bir şey yapmıyor. Kimse bir şey yapmıyor, farkında mısınız? Ne bekliyorsunuz?